Tabii siyasetin e, omuz vermesi çok önemli. Evet. Sadece e, AK Parti'nin değil, Milliyetçi Hareket Partisi'nin değil, bu Türkiye'nin meselesi olduğu için e, C H P'nin de, İYİ Parti'nin de veya diğer e, işte Yeni Yol e, Partisi var Büyük Millet Meclisi'nde. Yeni Yol Partisi'nin de aynı zamanda destek vermesi e, çok önemli. Yani bu çünkü Türkiye içinde kangren olan bir mesele. kırk yıldır başımıza artan ve e, topluma büyük bedeller öte, ödeten bir mesele. O yüzden bunu tek bir siyasi parti ile ya da Cumhur İttifakı ile sınırlandırmak haksızlık olur diye düşünüyorum. Yani hepsinin bu meseleye omuz vermesi e, gerekir. Sonuçta P K K kendisini feshedecekse ne bileyim A B C partilerinin çıkıp da yok feshetme demez de demez herhalde diye düşünüyorum. Yani evet feshet iyi olur. Daha demokratik e, süreçler karşımıza çıkar diye bir takım teşvik edici şekilde konuşurlar diye e, düşünüyorum. Zaman zaman farklı yansımalar karşımıza çıksa da genel olarak hani eğilimin bu e, P K K'nın kendisini feshetme, şu ana kadarki söylemden hareketle söylüyorum, bu noktada olduğunu e, görüyoruz. Tabii ki e, hani ana muhalefet partisi de bu konuya çok e, muhalif kalmadı açıkçası. Yani hani başından itibaren AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin pozitif yaklaşımına ek olarak Cumhuriyet Halk Partisi de bu konuda e, en azından karşısında durmadı e, sürecin ve e, bir şekilde e, bu en son Sürü, Süreyya Önder'in e, vefatı sürecinde de hem hastaneye gitme olsun hem bu konuyla ilgili açıklamalar yapma olsun e, daha pozitif bir yerde e, durduğunu düşünüyorum açıkçası. İYİ Parti biraz süreci muhalefet eden bir parti konumundaydı ama o da e, yine hem bu Sırrı Süreyya Önder'in vefat sürecinde olsun açıklama yaptılar. T B M M'de taziyede bulundular. Bir takım olumlu mesajlar onlardan da geldi. Diğer partiler kadar olmamakla birlikte. Ama burada bu meselenin siyasi hukuki boyutu derken yine bu, bu da yine böyle herkesin bu kavramları kullandığında farklı anlamlar çıkarılabilecek kavram, kavramlar. Ee, işte DEM Partisi veya P K K'nın bazı işte uzantıları, sözcüleri işte hukuki düzenlemelerden bahsediyorlar kendilerince. E, o işte hukuki düzenlemelerin içerisinde onların iste, istek söylemiyorlar bu arada. Yani mesela işte Tülay Hatimoğulları birkaç kere tanık oldum ben hani e, televizyonda. E, işte Türkiye gerekli hukuki hukuki düzenlemeleri yapmalı diyor. Hani süreci e, sürecin koşullarını tam sağlamak ya da bu meseleyi nihayete ulaşabilmek açısından e, bu tarz ifadeler kullandığını e, görüyoruz. Neyi kastediyor? Yani e, illa ama şu bir gerçek. Yani eğer P K K kendini feshederse e, illaki P K K unsuru olarak Türkiye'de Türk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin elinde kaydı olan, suç işlemiş, işlememiş, bunların kayıtları hepsi devlette var. Yeri geldiğinde zaten e, imkanlar oluştuğunda ya tutuklanıyorlar ya vesaire. E, hani bunlarla ilgili bir takım e, düzenlemeler, eğer hani suçluysa cezasını çekmesi veya işte suçlu değilse onlarla ilgili bir af mı olur? Yani bunların yani bunlar için illaki bir, bir takım adımlar gerekiyor. Yani P K K kendini e, feshettiğini açıklarsa e, bu e, düzenlemeler yapılmadan, yani bir yol haritası, devletin güvencesi altında bir yol haritası olmadan e, bir yol haritasının, bir yolun yürünmesinin zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada o zaman kişisel inisiyatifler devreye girer. İşte A şehrinin valisi, B şehrinin valisi bir takım farklı yaklaşımlar gösterebilir ya da yargısal olarak da farklı yaklaşımlar ortaya çıkabilir. Ee, o yüzden devlette bu işlerin, hani devlet zaten devlet demek mevzuat demek. Hani devlette her şey yazılı olur işte. Bunu alacaksın, şuraya koyacaksın. İki gün duracak, sonra şöyle yapacaksın. Bu olmazsa olmaz zaten. Devlet dediğin e, bürokrasidir, mevzuattır. E, bu, bu, bunlar yazılı kanunlardır, işte yasalardır vesaire, yönetmeler, yönetmeliklerdir, yönergelerdir. Hani en küçük bir meselede e, bütün bunlar varken, yani P K K terör örgütünün kendini feshettiği bir e, süreçte eğer olursa, biraz önce hani detaylandırdım o kısmı, eğer olursa, tabii ki yani bütün bu sürecin bundan sonra nasıl yürütüleceğine dair bir mevzuata ihtiyaç var. Yani bunu da yapacak olan şey Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. E, yönet, e, yürütmenin e, gözetiminde işte yasamanın bu alan, bu konularda adım atması.
Evet.
Orada işte ne kadar toplumsal e, konsensüs ortaya çıkabilirse hani bu konuda bütün diğer siyasi partilerin yaklaşım biçimi o yüzden çok önemli oluyor. Yani e, hani burada en minimum seviyede farklılıklar olursa çok büyük bir uzlaşma ortaya çıkmış olur. Yani bu bu yaklaşım biçimlerinde. Ama en, burada çok kritik mesele şu. Ben bunun P K K kendini feshederse Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama düzleminde bu geniş uzlaşmanın ortaya çıkacağını açıkçası düşünüyorum. Ee, yani ben en azından öyle öngörüyorum. İlla ki farklılıklar olacaktır. Ona da saygı duymak lazım. Çünkü kırk yıllık Türkiye'ye De cinayet işleyen, katliam yapan bir örgütten bahsediyoruz. Bir takım farklı, daha farklı beklentileri olan insanlar olabilir. O da demokrasinin içerisinde kaldığı sürece o da önemlidir, anlamlıdır. Onu da ayrıca söylemek istiyorum. Ama e, bunun dışında bir geniş uzlaşı olur. İşte, işte AK Parti, M H P, C H P, DEM Parti zaten çok büyük bir yekünü oluşturuyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Evet. Yani dolayısıyla bu büyük bir uzlaşı ortaya çıktığında yasal destek yürütmenin elini de çok rahatlatacaktır ve bir takım bu sürecin nihayete ulaşabilmesi ve bundan sonraki süreçlerin kolluk kuvvetleri tarafından daha güvenli bir şekilde yürütülebilmesi ve o toplumsal kaynaşmanın zeminin daha güçlü olabilmesi açısından gerekli şey, düzenlemeler açıkçası yapılır diye düşünüyorum. Ama herkesin zihninde olan soru şu. Yani terör örgütü P K K, işin içinde P K K olduğu için ve yıllardır bir P K K sicilini hepimiz bildiğimiz için bu insanlar buraya bir soru işareti koyuyorlar. O yüzden P K K terör örgütünün de Türkiye'de topluma e, kendi yapıp ettikleri konusunda insanların güvenebilecekleri şekilde bir e, güveni verebilmeleri gerekiyor. Yani bu konuda yani daha e, güçlü açıklamalar, daha güçlü değerlendirmeler, daha inandırıcı değerlendirmeler evet. yapılması bundan sonra da daha fazla gerektiğini düşünüyorum. Yani oradan bir takım e, açıklar ya da bir takım böyle muğlak, ucu açık ya da biraz önce Nuh Bey de söyledi, yani P K K da kendi için tek bir P K K değil. Yani o P K K içerisinden ortaya çıkabilecek ne bileyim işte İsrail uzantısı, P K K'nın içindeki İsrail uzantılarının yapabileceği bir provokasyon. İşte P K K içindeki bir takım istihbarat örgütleri uzantısı olan yapıların yapacağı provokasyonlar. İşte İran bağlantılı ortaya çıkabilecek bir takım provokasyonlar. P K K'nın içinde çünkü çok fazla şey var. Ee, ya P K K var. Yani tek bir P K K'dan bahsetmiyoruz. Ha, P K K da bunu yıllar boyunca ayakta kalabilmek için stratejik olarak kullanmış. Yani kendisi açısından bakıldığında çok anormal bir durum ya da çok yanlış bir durum değil bu. Bu coğrafyada ayakta kalabilmek için her ülkeyle, her istihbarat örgütüyle kimden ne alabilirse, Türkiye'ye karşı kimle ne nasıl işbirliği yapabile, yapabilecekse bunu yapmış açıkçası. Bunu da yani geçtiğimiz yıllarda, yıllar boyunca gördük. Dolayısıyla o kendi içinden ortaya çıkabilecek bir takım provoka, provoka, provokasyonları da engelleyebilmek noktasında P K K'nın o anlamda da bir topluma, yani Türkiye'ye e, güvence vermesi gerekiyor. Nihayetinde bence hani bu e, Yani yıllardır Türkiye'nin beklediği bir durumda aslında. Yani o yüzden olumlu bir atmosfer var. Ee, Sayın Erdoğan işin içinde süreci destekliyor. Sayın Bahçeli işin içinde süreci destekliyor. Sayın Bahçeli siyasi hayatın, hayatın içerisindeki en riskli açıklamalarını yapmış, en riskli adımları atmış ve Türk-Kürt kardeşliğini besleyebilmek ve destekleyebilmek açısından bu tarihten, Malazgirt'ten bu yana başlayan bu kardeşliği içindeki bu P K K çıbanını buradan çıkartabilmek için hakikaten yani siyasi kariyerini açısından çok büyük bir risk almış. Bu normal bir liberal siyasetçinin aldığı bir risk değil bu. Yani Türk milliyetçisi bir siyasetçinin aldığı bir risk. O yüzden bence yani değer katması, katsayısı açısından çok daha farklı bir yere de denk geliyor. Yani bütün bunlara bakıldığında bu hani Türkiye açısından önemli ve anlamlı bir nokta. O yüzden umarım yani P K K ve uzantıları bunu e, heba etmez ve buradan Türkiye'deki barışı büyütecek ve toplumsal evet. uzlaşmayı büyütecek bir e, fotoğraf ortaya çıkar ve geleceğe böyle yürürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.